Selamlar YouTube, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber <clears throat> tepki videoları yapacağız. İlk yeni serimiz bu da. Videonun adı kesin ne olur. Ama iki tane el olur, öbür videolarla karışmasın başkalarının videolarında diye. Her neyse, hadi videoya geçelim. Bekle, geçemedim ki. Haydi bakalım arkadaşlar.
Please subscribe.
Başlıyor. Bakalım. Minecraft mantığı. Haydi bismillah. Minecraft mantığı. Ne olabilir? Ne? Abi normal kar bloğunu itebiliyorken nasıl onu itemiyor? O da normal kar bloğu olarak söylüyor. Ne? Alakası yok. Bakalım bu nasılmış? Ne yapacak bu? TP. Bu arada arkadaşlar, bu videoya Joseph Craft'tan bakıyoruz. Bu videoyu oradan izliyoruz. Açıklama kısmında olur videonun kanal linki diyecektim. Bak ne bug'a girmiş bu. Su görünmez olmuş bildiğim bu su. Ne? Nasıl abi? Alakası yok ki. Hadi bakalım. Geldi köylüye. Ne yapıyor? Al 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 hadi. Aldım. Minecraft mantıkları da garip oluyor bu arada. Ne? Gerçi bunda ne diyecek bir şey yok aslında. Arkadaşlar. Bak bunda ne diyecek bir şey var, yenilebiliyor. Ama onu yapmadan yapmak da yok. Çünkü bin tane mod var onu yapmak için. Yani zümrüt kazmayı üretmek için.
Evet. Ne? Aha. Şimdi orada şey olacak değil mi? Ben bunu diyorum bak, ben bunu dedim ki şimdi orada devam uyacak değil mi? Şimdi orada devam uyacak. TikTok videom beğenmiş. Yine Minecraft mantığı. Ne? Tamam. Ne? Abi küsmüş bildiğin oldu. O çitle. Bildiğin o çitle küsmüş. Bakın. Bildiğin küsmüş o çitle. Sıradaki bakalım. Dana gibi portal yapıyor. Arkasını mı görebileceğiz ki? O olabilir mi ki? Siz ne diyorsunuz? Evet. Ne? Abi bunun denizlisi de var bu arada. Ben bunu biliyorum. <laughs> Yine ne diyecek bir şey yoktu. Benim kafa karışıyordu. Aslında var burada yapıldığını bilmiyordum. Ama denizlisi var bunun. Aldı dürbün. Bakın. Ne kadar güzel. Öldür bakalım tavukları sen. Ne yapacak bu acaba? Heyecanlandım ben. Ne? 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 Oo, oo, oo. Family omlet.
Oraya girir misin? Merhaba dedi bildiğin. Ya korkunç olacak galiba. Hadi be. Ne yapacağım? Ne? Ne? Ya bir tane mod vardı bunu yapmak için de hiç hayatımda böyle bir mod görmedim. Yap bakalım kar golemi. Ne yapıyorsun? Bu da bir Minecraft mantığı. Minecraft mantığı. Bu hep Minecraft mantığı arkadaşlar. Elmas. Kır bakalım. Zombi öldürdü ikisi de. Evet. Ya reklam girdi. Neyse. Haydi bakalım. Atlayalım şu reklamı. Atla ha. Bakalım ne yapacağız. Sen de. Merak ettiniz mi arkadaşlar ne yapacağını? Yorumlara yazın. Portal. Böyle oluşmasını ödül verin ona.
Ne? <laughs> Wow! Şunun güzelliğine bak. Ne kadar güzel oldu. Elmas dünyasına girmesin şimdi. Dediğim oldu. Bir saniye, saniye, saniye. Yok ya, <laughs> bu yalan. Normal nedir bu? Elmaslar da katlamıştı. Ne kadar dakika oldu? 9, neyse. Video kaç dakika? 10. 9 dakika olmuş. <laughs> Videoda 9 dakika olmuş. Tepki videomuz. Ne? Nasıl aldın onu? Sen onu nasıl aldın? Evet. Garip. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tepki videomuz bu kadar daha doğrusu. Başka bir zaman görüşürüz. Bay bay.
Please subscribe.